Vitaminler e, market raflarında bile yerini aldı. Ve gerçekten pandemi sürecinde artık peynir ekmek gibi satılır oldu. Tüm aktarda, markette, şurada burada görür olduk. Elimiz uzandı. Hem bağışıklık sistemimizi güçlendirmek hem koronadan e, korunmak için takviye gıdalar almaya başladık, vitaminler almaya başladık.
Hı hı.
Beden anlayacağımız şekilde nasıl etkileniyor, nasıl çalışmaya başlıyor bu vitaminler vücuda girdikten sonra?
Şimdi bu vitaminlerin o hap formlarının vücuda girdiğinde çalışmasıyla ilgili olarak çok ciddi soru işaretlerimiz var. Biyo yararlanım dediğimiz bir olay var. E, vücuda ağızdan alınan bir ilaç ya da besin e, bağırsaklardan emilecek, hücrelere girecek, hücrelerden de karaciğere, böbreklere taşınıp oradan metabolize edilip atılacak ve yararlı kısmı vücuda kalıp zararlı olanlar dışarı atılıyor. Şimdi bu sürecin vitaminlerde de, ağızdan alınan vitaminlerde nasıl işlediğini bilmiyoruz. Ve çıkan yayınların negatif olması, yani vitamin alanlarda kanser hastalarının yükseltme ihtimalinin azalması ya da normal popülasyonda sigara içenlerde bile olsa akciğer kanseri riskinin artıyor olması bu mekanizmanın aslında doğru çalışmadığını gösteriyor. Yani o bizim vücudumuzda olması gereken vitaminler, mineraller e, normalde doğal olarak e, edinildiğinde gördüğü fonksiyonu ağızdan alındığında gör, görmüyor gibi bir izlenim doğuyor. Ağızdan alınanlarla ilgili böyle bir durum söz konusu. E, bir de e, gerçekten kişinin ihtiyacı var mı? Zaten e, çok çeşitli, azar azar yiyen bir insanda bu vitaminler sebze meyvelerden, etten geliyor zaten. Yani bunları bir de almamız gerekiyor mu? Ve bu ilaçlarla bizim karaciğerimizi, böbreğimizi çok fazla yormamız gerekiyor mu? Bu, bütün bunlar düşünülmesi gereken şeyler. Zaten şansımız varsa sadece o ağızdan aldığımız ilaçlarla bir miktar bizim karaciğerimiz, böbreğimiz yoruluyordur. Ee, ama bazıları kanama eğilimini arttırabiliyor. Ee, ve bir, bir sürü yan etki geliştirebiliyor. Fazlası vücutta karaciğerde depolanıyor, karaciğere zarar verebiliyor. E, dolaşım bozukluğuna sebep olabilenler var. Bunların hepsini, hepsini çok iyi düşünmek gerekiyor. Aslında ağızdan aldığımız o vitaminler nereye gidiyor, nasıl işleyiş gösteriyor ve e, sonuçta vücutta yarattığı olay ne? Bunların üstünde bir kez daha düşünmek gerekiyor diye düşünüyorum. Vitamin takviyeleri evet almak durumunda kalabiliriz gerçekten. Çünkü yeterli dengeli beslenmeyebiliriz. Herkesin kişisel farklılıkları var ve bazı vitaminler vücutta doğal olarak sentezlenmiyor olabilir, yani üretilmiyor olabilir. Kişinin hastalığı vardır, bir şeylere ihtiyacı vardır. Bunlar için aslında bizim şöyle bir yolumuz var. Tabii ki bunların hepsinin doktor kontrolünde olması gerekiyor. Ben bana başvuran bir hastada öncelikle eğer hastanın kendi maddi durumu da iyiyse, yani bunu ödeyebilecek durumdaysa ve böyle bir isteği varsa ki her şekilde uzun sürede vitamin kullanmaktan daha ucuza gelecek bir şey bu. Genetik testler yapmak lazım. Çünkü hepimiz birbirimizden farklıyız. Hepimizin genetik olarak yatkınlığımızın olduğu bazı hastalıklar var.
E, bazı besinler bize iyi gelirken bir diğerine iyi gelmeyebiliyor. E, besinlerle ilgili olarak bizim e, kişisel olarak e, reaksiyonumuz çok farklı olabilir diğer bireylerden. O yüzden mümkünse e, genetik testler yapmalı ve neye yatkınlığımızın olmalı, neyi vücudumuzun tolere edemediğini ve nasıl neye ihtiyacımız olduğunu o genetik testlerden belirleme şansımız var. Genetik kandan kan örneği gönderiyoruz.
Nasıl yapılır genetik test? Onu da.
Çok basit. E, ve iki üç haftalık bekleme süresi var. Ondan sonra da o genetik testleri birlikte değerlendiriyoruz. Genetik testlerle ilgili şöyle bir şey var sadece. Yorumlayan kişi çok önemli. Çünkü e, herkesin e, yorumlayabileceği e, bir test olmayabilir. İstenilen parametrelere bağlı olarak değişiyor tabii ki ama bunun için genetikçi ve moleküler biyologdan oluşan bir ekiple çalışmanız gerekiyor çoğu zaman. Ve vitamin seviyelerine bakmak lazım vücutta vitamin yüklemeden önce. Damardan bile verecek olmuş olsanız e, vitaminlerin kandaki değerlerine tek tek bakıp hangisine ihtiyaç var, nasıl çalışmalılar, ne, niye eksik, e, ne eksik, kişinin neye ihtiyacı var bunu belirlemek gerekiyor. Aynı şekilde ağır metaller, bunlar e, beslen, besinlerden gereğinden fazla alınabiliyor. Yine makyaj malzemelerinden çok fazla alüminyum, kadmiyum gibi, kurşun gibi ağır metaller geçebiliyor. Yapacağımız testlerle bunların o vücuttaki oranlarını belirleyip sonrasında eksik olanı yerine koyma, fazla olanını da şelasyon tedavileri dediğimiz tedavilerle seviyesini azaltmaya yönelik girişimlerde bulunabiliriz. Tabii ki bunları e, yapan bir doktorla birlikte karar vermek lazım ama markette dolaşırken az önce söylediğiniz gibi rafta gördüğünüz vitamini e, vücudumuza indiriyor olmak bize e, daha çok zarar verebilir. E, işte ben yıllardır kullanıyorum, bir şey olmadı ama e, uzun vadede e, ne getireceğini, vücutta özellikle karaciğerde, böbreklerinde nasıl değişiklikler yarattığını e, bilmek gerekiyor.
Bir de Berrin Hanım, günümüzde saçım kırılıyor, tırnağım kırılıyor, inceliyor, bunları güçlendirmek istiyorum diye son dönemlerde görüyoruz genç kızlar, genç hanımlar yönelmeye başladılar. O tarz vitaminleri nasıl yorumlarsınız?
Evet, bunun için B ve E vitaminleri falan çok fazla kullanılıyor ama bunların da seviyesine bakmak lazım. Şimdi e, yağda eriyen ve suda eriyen e, vitaminler diye çok basit bilgimiz liseden beri hatırlıyoruzdur. Zaten tıp fakültesinde okuyanlar bunları ayrıntılarıyla görüyor. E, A, D, E, K vitaminleri vücutta depolanıyorlar. Bunların fazlasını biz aldığımızda da e, vitamin takviyesi olarak karaciğerimizde depolanıyor ve karaciğerde yağlanmaya sebep oluyor, zarar veriyor. E, diğer taraftan da diğer vitaminlerde fazlası atılıyorlar vücutta. Şansımız varsa, ama bu çalışmaların sonuçları sanki vücuttan direkt olarak da atılmıyorlar. Bir takım istemediğimiz yönde değişikliklere sebep oluyorlar gibi gösteriyor. E, O yüzden de mutlaka mutlaka ihtiyacımız varsa kanda eksikliği belirlenen e, şikayetlerimize göre ve kan testlerimize göre vitamin takviyelerine başvurmamız gerekiyor. Bunun dışındakiler ya vücutta depolanıyorlar ya atılıyorlar. E, ama atılma sürecinde dediğim gibi şansımız varsa direkt atılıyorlar. Yoksa zaten hücrede çok istemediğimiz hücrelerde istemediğimiz değişikliklere sebep olabilirler.
Peki her saç dökülmesi, saç kırılması, tırnak kırılması bir vitamin eksikliği göstergesi midir yoksa altında yatan başka şeyler var mıdır?
Kişinin ruh durumu, stresi, uyumaması, vücudun çok yorgun olması bile bunları yapabilir. Eksik olan da ne? Çinko mu, B vitaminleri mi? E, ne olduğunu araştırmak lazım. E, demir olabilir. Kişinin e, kanının düşük olması da buna sebep, sebebiyet verebilir. Eksik olanı belirleyelim ve ona gidelim.